A K P'liler katletmişti. Acılı anne Emine Şenyaşar kendini yakmak istedi. iki bin on sekiz yılında Suruç'ta eşi ve iki oğlunu AK Parti Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruması ve akrabaları ile çıkan kavgada kaybeden Emine Şenyaşar, bugün kendini yakmak istedi. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde on dört Haziran iki bin on sekiz yılında eşi ve iki oğlunu AK Parti Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruması ve akrabaları ile çıkan kavgada kaybeden Emine Şenyaşar ve oğlu Ferit Şenyaşar'ın başlattığı adalet nöbeti, Şanlıurfa Adliyesi önünde beş yüz yetmiş sekiz gündür sürüyor. Şenyaşar ailesinin her gün nöbet tuttukları yere bugün bariyerler konuldu. Dün de Şanlıurfa Adliyesi önünde dün Şenyaşar ailesi, polisin aynı noktada nöbetlerini sürdüremeyeceklerini söylemesi üzerine gerginlik yaşanmıştı. Nöbet tuttukları alan bariyerle çevrildi. Şanlıurfa Adliyesi önündeki gerginlik bugün de devam etti. Emine Şenyaşar ve saldırıdan yaralı kurtulan oğlu Ferit Şenyaşar'ın gün boyu beklediği alan bugün polis bariyerleri ile çevrildi. Nöbet yerine girmek isteyen Şenyaşar ailesine izin verilmeyince gerginlik yaşandı. Emine Şenyaşar kendini yakmak istedi. Çıkan gerginlikte polis ekipleri Ferit Şenyaşar'ı alandan çıkarırken, Emine Şenyaşar ise duruma tepki gösterdi. Acılı anne daha sonra kaldırımda ağıt yaktı. Emine Şenyaşar tutuşturduğu kağıtla elbisesini yakmak istedi. Acılı anne Şenyaşar'ı fark eden çevredekiler, kağıdı söndürdü ve kadının elinden çakmağı aldı. Ne olmuştu? Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın, seçim kampanyası sırasında çıkan silahlı ve bıçaklı kavgada dört kişi öldü, sekiz kişi yaralandı. Çatışmada Şanlıurfa Milletvekili Halil İbrahim Yıldız'ın abisi Mehmet Yıldız ile D B P'nin eski yöneticilerinden Esvet Şenyaşar ve oğulları Adil ile Celal Şenyaşar hayatını kaybetti. B B C Türkçe, bölgedeki kaynaklar ve görgü tanıklarıyla görüştü. Yerel kaynaklardan elde ettiği bilgilere göre bu olayın üç gün önceye uzanan bir geçmişi var. üç gün önce yine aynı milletvekilinin, esnaf çarşısındaki aynı dükkan sahibinden oy istediği, dükkan sahiplerinin ise, bizden size oy çıkmaz, dediği, gerilimin de burada başladığı iddia edildi. Suruç'ta olaya tanıklık eden ve adının açıklanmasını istemeyen bir kişi de, milletvekilinin koruması da olan kardeşi Mehmet'in, Celal ağabeyi vurduğunu gördüm. Sonra Celal ağabey yere yığıldı, dedi.